İbadette itidal ve denge. İşte böylece siz insanlara şahit olasınız, peygamber de size şahit olsun diye sizi vasat bir ümmet yaptık. Bakara Suresi yüz kırk üçüncü ayet. İbni Abbas'ın naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ey insanlar! Dinde aşırılıktan sakının. Çünkü sizden öncekileri dinde aşırılık helak etti. Asr-ı Saadet'ten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hicretten sonra Medine'de kardeş yaptığı kimseler arasında muhacirlerden Selman-ı Farisi ile Ensardan Ebu Derda da yer alıyordu. Bu kardeşlerden Ebu Derda radıyallahu anh, Müslüman olduktan sonra kendisini ibadetten alıkoyduğu için ticareti dahi bırakıp kendini ibadete vermiş bir kimseydi. Bir gün Selman, kardeşi Ebu Derda'yı ziyarete gitti ve dostunun hanımını bakımsız elbiseler içinde görünce çok şaşırarak bu ne hal diye sordu. Ümmü Derda, kocasının kendisiyle ilgilenmediğini ima ederek kardeşin Ebu Derda'nın dünyaya ihtiyacı kalmadı ki karşılığını verdi. Biraz sonra Ebu Derda gelerek Selman'a yemek ikram etti. Selman onun da kendisiyle birlikte yemesini isteyince Ebu Derda ben oruçluyum dedi. Ancak Selman sen yemezsen ben de yemeyeceğim deyince Ebu Derda nafile olan orucunu bozarak yemeğe katıldı. Selman o gece Ebu Derda'nın misafiri oldu. Ebu Derda gecenin bir yarısında erkenden namaza kalkmıştı. Bu durumu fark eden Selman yatıp uyumasını istedi. Bir süre sonra tekrar namaza kalkan Ebu Derda'yı Selman yine uyuması konusunda ikaz etti. Gecenin sonuna doğru Selman Ebu Derda'yı haydi şimdi kalk diyerek uyandırdı ve ikisi birlikte namaz kıldılar. Namaz sonrasında Selman Ebu Derda'yı karşısına alarak kardeşlik hakkından doğan şu samimi uyarıda bulundu. Rabbinin senin üzerinde hakkı var. Nefsinin senin üzerinde hakkı var. Ailenin senin üzerinde hakkı var. Şu halde her hak sahibine hakkını ver. Bu olaydan sonra Ebu Derda, Peygamber Efendimiz'e gelerek hadiseyi anlattı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Selman doğru söylemiş buyurarak Selman'ın kardeşine olan uyarılarını takdir etti.